O senin de sen geçti kızım o. Maşallah. Ya Halime yenge Ferma içeride mi? Halk eğitime giderken beni de alın dediydi ama arıyoruz arıyoruz açmıyor. Yok kızım. Evde değil o, erkenden çıktı. Nasıl ya, nereye gitti? Ay bilmiyorum ki. Gülsüm öğretmenle işim var dedi. E gidiş o gidiş. Yani iki idealist öğretmen ne yapabilir? Yani okula gitmiş derdi. Kız öğretmenliği de özledi tabii.
Talisca.
Ya hayatı nasıl geçtiğini anlamamıştır o.
Maxime.
Halime yenge! Halime yenge! Ay gel.
Salı günü bizimler gelecek hepsi.
Talisca.
Halime yenge! Öyle.
Tüm taraftarlara gelsin diyor.
Altımızda şimdi ihale hepsi gelecek.
Anderson Talisca.
Salı günü ihale var ya.
Böyle özel dağ başlarına itti değil mi?
Boşalır.
Teşekkür ederim Halime yenge.
Talisca eski takımına gol atıyor.
Bir şey değil.
Nasıl? Nereden bulun bütün gün içinde.
Bir şey değil artık.
Anderson Talisca.
Öğretmenim size. Gösteremedim Celal yenge. Gülsüm öğretmen mi Benim bütün derslerimizi başta öğretmen
Çıkın da nasıl?
iki sıfır alıyor Beşiktaş'ı.
miydi? Tabii ki ya.
Fenerbahçe.
Sen bana kendine.
Kendi evinde bilmiyorum ama
Allah Allah. Yok Gülsüm öğretmen hakkında öğretmenlik yapmazsa
İbrahim Başkan'a bak.
Orası çocuğu be.
Hı?
Nedir bunlar ya? Bilmiyorum valla.
İstediği gün sokan.
Neyse gelince öğreniriz artık.
Doğru. Yani son zamanlarda onlarla fazla ilgilenemedim, yanlarında olamadım ama.
Pazartesi günü başkanı yapacağım sen kazandı mı? Ben de kiminlik kalmış.
Maliye üstüne gelecekler ama beş sene sonra.
Onların
Ama güzel yaptın desem başkanım Allah razı olsun.
nasıl mücadele
Beş sene sonra gelirsin dedim ona.
Kimse millet artık ondan ağlaşır, millet yüzümüze bakmaya gidiyor.
yani ben biraz acımasız ama onlar, onlar için onlar için yani gerekli
İnsanlar yüzümüze bakmaya gidiyor, yüzümüze değil. Ne selam var, ne selam var, ne sabah var.
Yok var ya.
bir şeye başlayıp yarı yolda bırakmasınlar isterim.
Yok. Hı.
Ama günün birinde bana bunu yapacaklarını hiç ama hiç düşünemem.
Ama dedim millete köle oldun dedim ben ona.
Süper. Vallahi ne diyeyim ben deli para. Yani senin bu yaptığın yatırımlarla yemin ediyorum insan var ya ömür boyu yaşar ha. Tabii dostum, deli para dediğin şey servetinin yarısı bile. Koskoca holding. Hepsini bu holdingde istemiyorlar.
maç bitti.
Onlar sayemde onlar korkmuyorlar. Yani bana şu para göndereceğimden korkmuyorlar. Çünkü onlara para kalmayacak. Korkuları ondan. Anlaşıldı mı?
Ama ben malzemeleri boşalttım.
Bir de önce şimdi ben şey anlamadım.
Ne?
Neyden korkuyorlar ki? Zaten sen dediğin gibi holding yani parası kalmadı.
Malzemeleri azalt komple.
Ne olması?
Niye korkuyorlar?
Yukarıdaki şeyleri.
Ayrıca yani insan nasıl bu kadar acımasız Ha?
Eskiden de boşalttılar ya.
Yani
Kim onu?
Komple.
ellerini kendilerine yediremeyeceği halde niye göndersinler ki yani?
Kemal de bütün malzemeleri aldım da.
Alacak adam.
Boşaltmış. Hepsinin kamyonlar aldım da.
Onu da ben öğrettim onlara.
Burada adam İstanbul.
Başlıyoruz bakalım maç başlamayacak.
Ben İstanbul bu.
Şuradan alalım.
Ya ama sonuçta sen şimdi akıl sağlığın yerindeyken hani sana şimdi rapor almaya falan çalışmaları Doğru değil yani.
Bakın.
Değil, şey yaparız ya biz de gerekirse. Karşı dava açalım. Ee, kolay mı Allah aşkına ya, biz de karşı dava açalım, şahitlik ederiz hatta.
Hmm. Doğru.
Edelim tabii ya, edelim.
O elma, bakalım, güzel elimi çağırına başkanım.
Siz alırız yanımıza, değil mi? Ya Evlilik kolay da kasabada değil.
Kerem dedi bekle dedi.
Az çok tanıyor artık yani.
İşimiz gelecek dedi ayağımıza dedi.
Biz de şahitlik edelim, ikna
Ama
Onun baksana.
edelim yani. Hadi.
Ben dedim ne zaman gelecek bu iş dedim ben ona.
Vazgeçtik. Ya vazgeçmeyeceğiz amca.
Hiç gelecek gibi de durma dedim ben de.
Allah Allah, oturacak mıyız ya? Karşı çıkacağız biz de.
gelecek onlar geç gelecek.
Herhalde ya Semir abi vazgeçse yani.
Hemen hemen bir sene iki sene var mı değil mi o başka?
Sağ ol çocuklar, sağ ol.
Neyse bu değil mi?
Ben kendime hemen kendisi gözümde aslanım Tarık Hoca kendimi.
Başkanım, buyurun haberlerinizi yoksa?
Ne yapacağız? Başka çare yok.
Tarık Hoca girelim boş ver.
Özlem Hanım'la evlilik atmışsınız.
Bir şey yok.
Evet, Özlem Hanım öyle uygun gördü başkanım. Ama oğlum, nasıl olur yani?
İşi gireceğiz, başka çare yok.
E, olur ki.
Ya karımızın kurtarma dedim ben onu.
Taliska.
Başkanım bana suçlu.
Ne?
Kurtarma dedim ben onu.
Anderson Talisca.
Ben başkanı bekleyemem.
Hayır verecekti ama direkte
Suçlarsa beni suçlu.
Millet otuz beş milyar kırk lira para alıyor orada.
yapmıyor. Talisca topu.
Sen evliyim diye kötülük yapacak biri değilsin, öyle değil mi? Ya sen evlenmek isteyince ben geçmişi bırakıp çok yaşlı
Üfleyelim bakalım bak sana
Ne?
diyeceksin zannettim. Başkanım, hemen başkanım.
Matımızı ne yapıyoruz bakalım.
Bak bakalım.
Sen gir, beni bekle, ben de arkadan gireceğim. Ben iki hafta oldu olmadan.
Öyle sandım.
Senin, senin şeyin var, benim kağıtlarım var, benim kağıtlarım yok.
Böyle sanki yapabilirsin dedim ama
Ne ki yani?
Ben sen var ya senin.
olmadı başkanım.
Hı.
Yani bu şekilde de Özlem Hanım'la evlenirsem ona da yalan söylemiş olurum, kendime de yalan söylemiş olurum.
Temizlik bitti o.
Büyük de haksızlık etmiş olurum ona. Yani daha birbirinizi yeterince tanıyamadınız ki. Zamanla kaynaşırdınız. Yani pırıl pırıl gençlersiniz. Yapmayın oğlum. Başkanım, benim geçmişim müsaade etmiyor bana.
Bir sıfır ediyoruz. Mavi direkt.
Kalbim yaralamış gibi sanki.
Gol benim kızım sana.
Yani iyileşirim sandım, yapabilirim sandım ama hayır.
Hadi Fener hadi yapın paslar.
Yani onun beni terk ettiği ilk günkü gibi duruyor kalbimin acısı başkanım, açık yara gibi.
Hala girmiyor değil mi?
İyileşemedim, yapamadım. Yani eminim, hatta hissediyorum Özlem Hanım çok iyi bir insan.
Arkadaşlar.
O yüzden onu gerçekten hak eden birisi. Olmak istiyorum.
Evet.
Peki, iki gönül bir olmayınca oluyor bu işte.
Hani yat artık oğlum, yat psikolojim bozuldu be ya.
Başkanım böyle yaşlanmış
Telefonları bitiriyor.
Hiç bile. Belki olan olur.
Tamam geç bakacağım azıcık yazar ya.
Hayırlısı Yani başkanım ben kusura bakmayın. Ben bu kadar uzatıyorum. Size de mahcup oldum ben.
Evet.
Özlem Hanım, müsait miydiniz?
Savaş Bey, siz niye geldiniz?
Geçen gece saatimi düşürmüşsünüz. Emaneti geri getireyim istedim.
Ben de hala saatimi arıyordum. Çok teşekkür ederim.
Saate getirirdim ama e, camı kırılmıştı, ancak tamir ettirebildim. Güzel günlerde kullanın.
Gerek yoktu, ben hallederdim.
Olur mu öyle şey Özlem Hanım? Saat önemli. Yarınınız ne olacağı hiç yok. İnsan zamanını bilmeli. Ona göre yaşamalı.
Evet, evet. Ben de bundan sonra artık aynı böyle yapacağım. Her saniyeme tabii kıymetli zamanla geçireceğim.
Mutlu dedim hocam dedim.
Bazı şeyleri zaman olmuyor.
Hayır bir kere yanlış söyleyeyim dedim.
Yaşadığımız her şey olan insanlarda olacak neticede.
Hocam ölçek götürüyor diye kurban dedim. E, bileyim oğlum dedim. Ne olmuş dedim.
Ömrümüz bir ihtimal peşinde geçiyor.
Benim Yasin Hoca'yı iki tane
Metin Hoca.
O ihtimal kimin gelmesini bekliyor.
gezdim. Kabul olmadı dedim ben.
Metin Hoca'ya sor.
Evet.
Bugün mü?
Biliyorum çok şey yaşadınız.
Geçen gün yok. İki çuval, üç çuval gübre aldı ya bize.
Ama etrafınıza bir baksanız belki göreceksiniz.
Hı.
Zamanınızı değerli hissedeceksiniz.
Ne alaka?
Elbet birileri vardır.
Hı, Yasin Hocam yok ne inanma bir şey olur. Sen bak işine ya dedim.
Savaş Bey, ben anlamadım.
Değil mi?
Siz ne demek istiyorsunuz?
Sen manyak mısın? Sen zaten niyetine girmişsin ben. Öyle bir şey var mı dedim.
Asla kısa bak.
Çok şey söylemek istiyorum.
Sen manyak mısın? İki tane kestim adam dedim.
Kerem falan sanıyorum olmamıştı.
Kabul olmadı dedim ben. Sen manyak mısın yani öyle bir şey var mı diyorum.
Ee, belki bir sene hücum yaptı.
Bitirebilsem
Ben kestim de nasıl bir kabul olmam diyorum.
Bakalım Fenerbahçe.
Kasenin yılların hocası o.
ben hep böyle biriydim.
Ya ne yapmışsın?
Bilmece. Adam.
Sözcüklerle pek aram yok.
Emekli oldu değil mi o?
Sevginin
Ama ne olur sağ çalışayım ya.
Müftülükte.
Çalışayım dedim. Hem de ben de duramam hayatım.
sizi istemeye
Tabii.
Evde benim yenge hırsız kavga yapar, kavga yapar oturdum.
geldiğim için sizi ilk gördüğümde neden nefes aldığım için
Ben de duramam ya çalışmadan.
Sanmanız var ya.
Gencim daha canım. Evde durdum hastalanırım dedim. Bak doksan yaşında babam daha beni kişilik yapıyor dedim.
biliyorum yanlış zaman, yanlış kişi.
doksan yaşında dedim.
Yani işte adam bahçesi
Geçen gün yüz dönüm yer ekledim. Biz de duramayız.
Ben size çok geç kaldım.
Biz de yüz dönüm yer ekledim. Ben rahat olun ben. Çünkü çalışmadan duramadım. Yine bir şeyler yapmak zorundayım dedim. Hastalanırım dedim. Tamam hocam haklısın dedim.
Hı.
Sakın dedi öyle bir şeye inanma dedi bana. Sen bak işine dedi.
O kadar.
Yasin dedi bile attı. Aa dedi sakın. <laughs> Hocam bile <laughs> o dedi sakın dedi. Hocam dedim der ki dedim bana yok işte o sinirle kes, yapamadım. Yanlış kestim.
Sorun ben geçmişe gitti.
Yani başına.
Başka da böyle.
Dedi bak işine dedi.
Yapacağız.
İnanma öyle bir şey dedi.
Ben nasıl yapıyorum?
Sen zaten dedi onun niyetine girmişsin.
Sen de be ağzını.
Kenara kaçtı.
Bugün de ağzımın içindeki inşaat yaptırdım ya,
Aa. Evet, gerek yok.
Selamünaleyküm.
Bir. Bir.
Ben dedim Mehmet'im ne bileyim.
Bir. Arkadaşlar.
Sabahleyin sen bu kadınları geçme. Ne bileyim dedim Mehmet dedim aklım defterim benim be kardeşim dedim ben de.
Arkadaşlar. Bir.
Akşam dedim bütün yerim deprem şeyi yaptım dedim.
Arkadaşlar.
Uyku sersemi dedim ben.
Kim o be ya sen de?
Arkadaşlar.
Ben dedim ama desene de neye gittim benim sabahleyin geldim sabahleyin.
Varsa
Ne bileyim ben dedim aklım defterim ben dedim.
da
Benim dedim aklım defterim be kardeşim.
başaracağım.
Kafam yerinde uyku sersemi dedim ben dedim.
Başaracağım.
Ne yapıyorsun dedim ben de evlendim mi? Yok ne evlendim? Babamla çorba yaptım ben kendime. Ne evlenmesi? Benim belli olmaz benim bundan evlenmiş olabilirsin dedim ben dedim.
Olsun.
Yok be nerede evleneceğim ben kendimle.
Of, Taliş, Talisca, Anderson Talisca.
Kaldık artık bu saatte evlenemez artık dedim.
Hı, tabii.
Yaşlı benim arkadaşım.
Talisca, Talisca.
Ne dedim sana? Şimdi dedim.
Tek başına psikoloji hayır.
Evet. Benim babam geldi. Bir ara, araba geldi.
Vazgeç. Mustafa da yani
Araba içime çok tuturum.
ben alt yapamayacağım, ben alt yapamayacağım.
Akşam bütün gece dedim dedim tam benim araba yok dedim.
Yo annem yattı.
Dışarı, dışarı çıktım. Bizim babamlar kapının önüne kadar geldim uyanı gittim.
Aa.
Anladın mı?
Ama ne zaman?
<laughs> Bir dakika.
Saat kaçta?
on iki, iki, bir.
Hmm.
Nerelerdeydin sen, çok merak ettim. Gülsüm öğretmenle işlerimiz vardı.
Bir baktım dışarıda hiç kimse yok.
İçeri girdim.
Arkadaşım geldi.
<laughs>
Mecbur yatacak içeride. Nereden çıkmak? Soğuk hava. Uy, çok üşüdüm. Donuyor.
Buradan Zeyna'yı arayabilir misin telefonla görüntülü?
Sana ne bileyim ben. Bak vereyim mi telefonları?
Ömer benimkini yapsana.
Bak.
Ömer yapsana benim telefonu. Ara abi Zeyna'yı bize görüntülü bende.
Yavaşın dağıtmayın acaba. Yavaşın.
Şifrem tersli.
Hı?
Tersli şifre.
Az tersinde.
Ya işte.
Ne yok?
Şifre tersli.
Nasıl tersleri?
Lan. Şöyle bak. Camdan böyle.
Saçma.
Böyle.
Düz mü?
Bak bu tarafa bak. Bu taraftan şöyle. Şöyle.
Baksana yapıyorsun ne olduğunu.
Açtım.
Eh şükürler olsun. Yatın aşağı hepiniz. Hiç yapmadım ben sizi.
Bugün sana biraz daha müsaade edebilir misin?
Kendisini koydu. WhatsApp'tan mı attın?
Hı hı. WhatsApp'ta değil mi? Messenger'da. Taliş.
Ne?
En-Nesyri.
Ömer, bana alanı, alanı da kayıtlasana ben Messenger'dan aramak için.
Sahibi. WhatsApp'tan ararsan direkt aklıma çıkar.
Tamam mı? Karşı davayı açalım hemen. Ondan sonra da ne gerekiyorsa yapalım.
Arada kaleci arkadaşlar. Maç kaç oldu arkadaşlar? altı iki. yetmiş yedi de var zaman biraz.
Biraz böyle başım falan dolu.
Son bir gol daha. Bak atalım şu kaleyi.
Ben şey yapayım, otele gidip biraz dinleneyim. Şimdi sağ ol çocuklar. Tamam, sen kazanmış.
Konuşuyorum.
Ha, senin şoför var mı?
Ha bitti mi?
Var, sağ ol. Var var. Neyse şu avukatı arayalım.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Konuşalım bakalım.
Bekle bakalım.
Alo, heh, avukat bey. Ee, bizim acil karşı bir dava açmamız gerekiyor da birilerine. He, onunla alakalı bir görüşecektik.
Ama ne çalışalım?
Bu kim? Eda Samimi.
Boş açtım sen.
Hı?
Hayır hayır vallahi gibi abi.
Hı, kim?
Evet evet tıksana arkadaş. Çıkmaz internet.
Teşkilattan yaşamalar var.
Hı, Taliş neredesin baba?
Bu kanalda mı o?
Hı.
Hmm.
Tabii tekrar golü bitti başka. Evet, baksana.
Boykot yapmış diye çıkarmışlar kadını.
Kim?
Neslihan'ı.
Nesli.
Aa.
Normal bir yağmur
Baba altı beş.
Ne yapmıştı?
Boykot yapmış diye C H P'ye boykotuna katılmış diye atmışlar bunu.
Kızı.
Tamam.
Sana kimseler.
Recep Tayyip bir şey çıkarmış. Recep Tayyip Erdoğan.
Hadi golü.
Sonra?
Atmışlar.
Oh şükür.
Hı.
Sen nereden buldun bunu?
Bir şey çıkarmışlar.
Ve maçı kazanan benim arkadaşlar.
Aa, niye ki?
Buradan çıkmış.
Evet. Ee,